Elma sirkesinin zayıflamaya yardımcı olan özellikleri. Elma sirkesinin en bilinen özelliği iştahı kesmesi ve metabolizmanın çalışmasına yardımcı olmasıdır. Vücuttaki zararlı toksinlerin ve ödemin dışarı atılmasında faydalıdır. Bu etkiyi yaparken aynı zamanda hücrelerin de daha fazla oksijen ulaşmasını sağlar. Kilo almanıza ve yağ depolamanıza neden olan lenf sıvısının fazlasını vücuttan atılmasına yardımcı olur. Elma sirkesi kandaki yağları, kolesterol gibi zararlı maddeleri eriterek böbrekler vasıtasıyla vücuttan atılmasına da yardımcı olur. Bu etkisi sayesinde vücudunuzdaki fazladan yağ depolanması ve formunuzu korumanıza yardımcı olur. Yemeklerden önce bir bardak elma sirkesi içildiğinde beyine tokluk hissi gönderilir. Tokluk hissiniz sayesinde fazladan kilo almanız önlenmiş olur. Bu özellikle de diyet programlarında ve kilo kontrollerinde en çok istenilen bir durumdur. Yemeklerden önce içtiğiniz elma sirkesi sayesinde daha az yemek yemeye başlayacaksınız ve ara öğünlerden daha az tüketmeye başlayacaksınız. Elma sirkesi vücuttaki bağışıklık sistemini hızlandırarak kiloları ve kalorileri hızlı yakmanıza yardımcı olacaktır. Vücudunuza giren sirkeli suyun faydalarını artırmak için günlük spor yapabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Tüketeceğiniz sirkenin organik olmasına dikkat ediniz. Asit oranı az olmalıdır. Mümkünse evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Elma sirkesi tek başına bir diyet uygulaması değildir. Lütfen buna çok dikkat ediniz. Elma sirkesi diyet uygulamasının yanında yan etki fayda gösteren bir besindir. Elma sirkesini nasıl kullanmalıyız? Yemeklerden yarım saat önce bir bardak ılık suyun içerisine bir şeker kaşığı sirkeyi döküp karıştırıp içmeliyiz. Eğer sirke acımsı ve eşki bir tat veriyorsa, içmekte zorlanıyorsanız içerisine bir şeker kaşığı bal damlatarak karıştırıp içebilirsiniz. Bu karışım sayesinde zamanla daha az yemek tükettiğinizin farkına varacaksınız. 2,5 litre su tüketmeye dikkat ediniz. Su sayesinde vücudumuzda oluşacak ödemler vücut tarafından atılır. Elma sirkesini kullanırken dikkat etmeniz gereken şeyleri de sırasıyla sayalım. Alacağınız elma sirkesinin organik olmasına dikkat ediniz. Elma sirkesini kullananlar 15 yaşın altında olmamalıdırlar. Ciddi mide hastalıkları olan kişiler kullanmamalıdır. Düzenli ilaç kullananlar doktor tavsiyesiyle tüketmelidirler. Elma sirkesinde yüksek derecede asit olduğundan sulandırmadan kesinlikle tüketmeyiniz. Eğer elma sirkesini sulandırıp da içemiyorsanız o zaman yapmanız gereken en basit yöntem salatalarınıza ve yemeklerinize katabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam için kanalımızı takipte kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp videomuzu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.